Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir arka, bu arkadaşımız bunun yani bu videonun nasıl yapıldığını söyle sormuş. Hemen nasıl yapıldığını gösteriyorum. Şimdi dünyamıza girdik. Bu dünyayı klonladığım için böyle. Şimdi Game Mode'a geçelim. Bir dakika, zaten Game Mode'daydım he. Şimdi bize lazım olan şöyle modlar var. Hemen modları gösteriyorum. Bir Stem It Good modu. Hemen şuradan size Zarchive'den gösterelim. Hangi modlara ihtiyacımızın olduğunu. Buradan şöyle böyle, pardon yanlış yer, Minecraft versiyon. Arkadaşlar ben bunları bir nokta yedi nokta on sürümünde yapıyorum. Bize lazım olan Custom N P C Plus. Bakın Plus olması lazım. Zaten bir nokta on yedi Custom N P C yazısı çıkar. Wellstam üç D Gun modu arkadaşlar. Şöyle şey abi, e, şey olmuyor mu? E, Techgun. Aslında Techgun var. Var ama bende bir sıkıntıdan dolayı çökme yaşatıyor. İkincisi Optifine. Hiç, e, yani, e, Optifine lazım ki videoda kasmam, donma olmaması için. Üçün, dördüncüsü Too Much T N T modu. Bu, bu T N T şey için lazım. Hani videonuz, hani vi, en sonki attığım videoda kral evleri patlat diyordu ya. İşte bunun için lazımdı. Bakın böyle böyle atıp patlatabiliyorsunuz. Böyle T N T'ler var. Mesela ben şu evleri T N T, T N T ile yaptım. Çünkü benim normal olarak build yeteneğim çok kötü. İşte görmüş olduğunuz gibi geldik mekana. Babalar mekanı geldi. Nı. Sen niye çıktın lan? Hı. Neyse o. Şimdi Custom N P C şöyle kur-, kullanılır. Custom N P C'de N P C one'da alıyorsunuz. Tutuyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz ve bu karakter oluşuyor. İşte karakterimizin ismi ne olsun? Mesela Zamanaj, Jamanaj olsun. Zamanaj Gijgama diye bir yabancı isim. Canı mesela. Canı diyelim bunu bin olsun. Mesela bin olsun, hayvan gibi güçlü. Buradan alt kısmından mesela düzenleme oturtmam. Mesela sit dediğimde aynı. En sonki yani, e, ikinci yani bu serinin ilk bölüm iki video gibi oturacak. Sonra link var, yatma. Yani yatmaya geçiyor, bakın böyle yatıyor. Burada bazı bir sürü şey var. Sitting, yani böyle oturma pozisyonuna geçiyor. Sonra biraz sağ tık, e, e, karakteri hızlı kaldırmak istiyorsa tek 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 boşluğa sağ tıklayın. Karakteri seçin. Seçin. Sile basın. Bu arada arkadaşlar bu karakteri kopyalamayı unutmayın. Bakın burada Soul Entity diye bir eşya var. Bakın beyaz bir şey. Şu an bu evde bu karakterlerin şeysi var. Ruh şeyleri var yani kapsülleri var. Buradan direkt böyle aşağı kırıyorum. Aha bakın burada. Bakın bütün karakterlerim var. Bakın. Ela, Şerafettin, Kerem, Ali, Yağız. Tamam mı? Sonra Nasıl yapılıyor? Çok basit. Tıklıyorsun böyle sağ tıkta. Böyle mesela diyelim. Mesela diyelim kasabı, kasabı bu bölümde olmayacak diyelim. Kasaba bir şey yok. Şu kasaba sağ tıklıyorum ve şu an kasap elimde. İstersem kasap ordusu kurabilirim. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir kasap ordusu kurdum. Hemen şu kasapları silelim. Görmüş olduğunuz gibi. İkincisi bu. Bir de bu N P C modun yanında böyle şeyler geliyor bakın. Custom N P C blok. Burada kan bloğu da var. Mesela, mesela kasap böyle yere vurulmuş, işte böyle bir kan oluşmuş işte. Ayakta gibi. Burada chestler var. Bakın burada kutular var. Kutuları böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Sandalyeler var. Bakın şöyle sandalyeyle birleşiyor. Oturuyorsun. Yani oturt, karakteri oturtursun, sen de yanlarına oturup sohbet edersin. Mesela lamba var. Zengin böyle kapanmıyorlar ama yani örsler, bir sürü böyle şey var. İkincisi böyle eşyalar var. Mesela bakın e, gitar var. Bakın burada görmüş olduğunuz gitar var. Çalabiliyorsunuz. Burada böyle eşyalar var. Mesela anahtar, şöyle bir anahtar, telefon. Telefon mesela, bu şeysi, yüzük, e, iskelet, kalp, pana, böyle bir şey. Bir de U S B. Burada da kıyafetlerimiz var. Benim şu asker kıyafeti. Mesela ben bunu aldım. Böyle giydim işte. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de T N T modumuz var. Bu T N T modunu daha çok şey için kullandım. Dinamit için kullandım. Çünkü ben bunları büyük ihtimalle şeyle bu normalde kullanırsam büyük ihtimalle ben ölecektim. Çünkü bu dinamitler bize hasar vermiyor. Bakın mesela Fall T N T. Düzleştirme T N T'si. İş yerisi çok basit şimdi. Bakın gösteriyorum size. Yanlış yazdım. Ay. Hmm. Hay anasını. Gözü şimdi bir göstereceğiz size. Şükür saydı ne. Mesela buraya geldik diyelim. T N T buraya attık. Şu an dondu çünkü düzleşti. Aha bakın böyle oldu. Yani amacı böyle düzleştirmek alanı. Şu an biraz düzleştiriyor. Bakın düzleşti şu an bu alan. Onun dışında mesela ev yapma yeteneğiniz benim mesela gibi kol gibi bok gibi ise bunu kullanabilirsiniz mesela. Bakın. Burada üç tane ev var. Bu, bu, bu.
Bu tahta böyle. Bu tahta. Bu kibrit. Bu da taş ya. Taşı göstermeme gerek yok. Hepsi birbirine benziyor. Ayrıca bu T N T'leri başka şeyler için kullanabilirsin. Mesela şöyle böyle büyük bir yangın çıktı. Onu gösterebilirsiniz, değil mi? Şu kıralım. Hı. Onun dışında burada eşyalarımız var. Mesela Diamond silah, Diamond bullet. Şöyle. Şöyle Emine. Şöyle. Lan sen niye bunu yedin? Emine diye sıkabilirsin. Mesela Hamdi abinin silahı bu. Iron silah. Bakın burada da böyle mesela satır buradan aldım. Bir sürü kalkandır ya da böyle büyüdür. Evet, büyü de yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi. Bakın bir orb oluşuyor. Bu orba sıkıyorsunuz. İşte Hamdi abinin eşi hayvanlarına bir tanesini göstereyim. Böyle put dedim mi öldürüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da biraz daha gerçekçi silahlarımız var. Mesela P doksan'ı alıyoruz. Buradan ben. Bu arada arkadaşlar küçük bir yanı kötü yanı var. Bu mermiler teklenmiyor. Yani envanterde fazla alan kaplayacak. Mesela aldınız diyelim. Sıkıyorum şu an her şeyi. Ay bak, hüdümü üç T L'den verdim ha. Pat pat. Pat. Baba baba baba. İşte. Bir de silahların modifiye edilmiş versiyonları var. Hemen onları da göstereyim. Böyle. Bu da böyle. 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 Bütün silahlar için var. Burada bir sürü silahımız var. Hemen göstereyim. Bakın e, E M P yedisinden e, her türlü silahına kadar keskin nişan tüfeği de var mesela. Keskin nişan tüfeğini alıyorsunuz mermisini, tamam mı? Diyelim mesela kimi vuracağız? Mesela buradan ağaca böyle kama kama aha böyle işte. Sonra ça amına ip vuruyorsunuz. Bu kadar. Ha, izleyin. Çat. Çat. Görmüş olduğunuz gibi Glock var. Bir de bu şey var. Bunun iki dörtte kadar stacklenebiliyor. Böyle alıyorsunuz. Hamdi abi tut diyorsunuz. Pat diye vuruyorsunuz. Hamdi abi öldü. Abi öldü. Ha şimdi Yağız'a direkt füze hücumlayacağım. İzleyin, izleyin, izleyin. Aga izleyin. Oba. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada da pompalı tüfek var. Mermisi yediye kadar, on altıya kadar. Yani sekiz sekiz iki dolduralım. Mesela Yağız'ımız burada. Lan Yağız sen niye böyle kekoluk yapıyorsun? Pat diye kendine vurabilirsiniz. Anam sıkıştım. Ay. Eski bir sürüm olduğu için bug'lar hala var.
Kes lan Yağız deyip böyle adamı öldürebiliyorsunuz. Sonra burada da böyle eşyalarımız var. Göstermedim tam olarak böyle. Mesela Yağız'ın evinin altına böyle Allah'ım ne oluyor tövbe estağfurullah. Aa, tövbe tövbe. Bazı bug'lar var, o yüzden gerek bir şey kaldı, ben niye içeri giremedim ya. Abi ay anasını. Çıkarım ben de. Abi ölmüş mü? Sen ölmedin mi? <laughs> Neyse şaka şaka. Görmüş olduğunuz gibi burada T N T'ler var. Kuraklık T N T'si, şöyle T N T, böyle T N T'ler var. Ya da direkt böyle bunun mesela Ghost T N T deneyelim, ne olacak? Hiçbir şey olmadı. Yok oldu. Şu olduğunuz gibi o sırada yüklenirken azıcık. Arkadaşlar eğer bakın eski bir sürümde R P videosu yapacaksanız ilk baştaki gösterdiğim, hatta tekrar göstereceğim olan modları indirip yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ileri sürümler için istiyorsanız bu videoyu beğeniniz. Eğer beş like olursa yarın saat yedide saat yedide direkt bu, bu ileriki sürümler için olan R P şeyleri gelecek. İlk önce bir nokta on iki, sonra bir nokta on altı için gelecek. Mesela böyle bir şey var. Allah. Oyun çekti. Aa! Oyun gitti. Yağız yanıyor. Herkes yanıyor. Herkes öleceksin. Aga be. Sanki çok da umurumda ya. Bu şekilde kaos yaratabilirsiniz ya da. T N T'lere atıp, dinamitlere atıp böyle etrafa kaos yaratabilirsiniz. Şöyle biraz daha patlatacağım. Şöyle. Etrafı böyle patlatabilirsiniz bu T N T moduyla arkadaşlar. Böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle eşyalara son bir kez göz atın. Etekler de var kas karakterler için. Bir sürü böyle büyü asamız var. Wondororanda, Wondororanda, Şambabanna, Bongororanda. Ya hak. Görmüş olduğunuz gibi. O zaman daha bir videonun da sonuna gelmeyi, videonun da sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü yakın da isterseniz bir nokta on iki için de gösterebilirim. O zaman ben bu T N T yakıp videoyu bitiririm. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Acaba yumruk atarsam bir şey olur mu lan? Gel lan, gel lan. Video öyle yumruk atarak bitir. Aa!